Hayatınızda en son ne zaman bir parka gittiniz? Benim bunu hatırlamam mümkün değil. Galiba 20 sene önce falan <laughs> gitmiş olabilirim. Neyse önemli değil. Evet, zaman geçiyor. Peki gittiğiniz parkta hiç böyle ucube bir park gördünüz mü? Görmediyseniz eğer bugünkü videoda göreceksiniz çünkü bugünkü videoda dünyanın en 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 berbat parklarına bakacağız. Diyeceksiniz ki ya bunu yapacağına yıksaydın o parkı daha iyiydi. Ama bunu demeden önce videoya geçmemiz için videoya like atman gerekiyor. Teşekkürler. Nedense bu videoya 3000 like bekleyesim geldi. Şu an bak videoya geçiyordum. Dedim ki ben bu videoya 3000 like beklemek istiyorum. Evet, bu videoya 3000 like bekliyorum arkadaşlar. Atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi burada bir seksek görüyorum. Böyle 3 2 1 1 3 3 böyle tek ayak zıpla zıpla gel falan da. Abi nasıl olacak? Ben buradan rendeleneyim mi yani? Ha? Aralardan kıyma gibi geçeyim mi? <laughs> Aradan geçeyim de kıyma mı olayım yani? Bu demirleri buraya kim koydu ya?
Kim lan o?
Git başka yere koy. Git öteye koy ya, başka yer mi yok? Madem demiri koydun o zaman sil bunu kardeşim. Yani oyunu gösteriyorsun bana ama oynatmıyorsun. Böyle geliyoruz oyunu ama oynatmıyorsun. Ne görüyorum ben? <laughs> Bir salıncak görüyorum. Şimdi buna aslında bir isim bulmamız lazım. Çünkü altında da klozet gibi bir şey var bunun. Aa, şurada da tuvalet kağıdı varmış. Evet, şimdi tuvaletle salıncak birleşirse ne olur? Herkes buna güzel bir isim bulsun. En güzel ismi likelayacağım. Kanalın şifresini de veririm belki, bilmiyorum. Ben de biraz düşüneyim bakayım. Salıncak ve tuvalet. Yani aklıma kakacak gibi bir şey geldi ama saçma oldu ya. Kakalete ile salıncağı birleştirmeye çalıştım, yapamadım. Yaratıcı fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ne ya? Abi bir şey diyeceğim. Bu garip bir salıncak görüyorum ben burada da bu. Bunu bir şey diyeceğim. Küvetin yarısından mı kesip yaptınız? <laughs> Bu bayağı yarım küvet la bu. <laughs> Küvet değil mi oğlum bu? Bak şurada hatta gideri var bunun. Bu küvet ya bu. Ayrıca da salıncak zaten kendinden geçmiş. Ayrıca bak her şey normal olsa bile arkada ağaç var. Arkada ağaç varken salıncak mı olur? Yani komple hiç olmasın daha iyi. Komple berbat. Şimdi burada çok normal bir kaydırak var. Ya biraz küçük bir kaydırak. Kay yani bunun adı kay. Hatta K bile olabilir. Çünkü hani kaydırak dediğin uzun olur. Bu çok kısa. Neyse onu geçtim. Abi bak buradaki ne? Bu mezar taşı değil mi? Şuradaki ne? Bu da mezar taşı değil mi? Mezarlığın içerisinde kaydırak fikri kimin aklına geldi ya? Abi bir yanda ölü insanlar var. Bir yanda hayatın başlangıcı var. Çok ironik. Başlangıç ve son yan yana duruyor yani. Dünyada yer bitti. Siz gittiniz bu mezarlığı seçtiniz. Tebrik ediyorum. Bir daha olmasın.
Tamam mı?
Çok sürrealist bir çalışma. Yani şimdi burada bir tane böyle timsah var. Evet, bu T-Rex falan değil. Bu bayağı timsah. Çünkü şu kolu arkaya gittiğine göre bu timsah. Bu timsaha ne olmuş? Abi bir timsah katliamı burada yapılmış yani. Hani <laughs> burada böyle bıçaklar, çatal mı ne bu, saçma sapan bir sürü şey saplanmış. Kocaman 3 tane bambu girmiş falan. Ne gerek var abi? Burada timsah ölüyor. Yani güzel bir hikaye değil ki sen bunu gidip parka koyasın ya da heykelini <laughs> yapasın.
Ölmüş bir timsah. Bunun heykeli niye var? Dünyanın en kullanışsız parkını görüyorsunuz. Senede sadece birkaç ay kullanılabilir. Diğer aylar kullanılması mümkün değil. Çünkü akıllının biri gelmiş bak yer seviyesinin altında yapmış bunu. Çok zekice bir hareket. Seni özellikle bir alkışlamak istiyorum. Gelmiş bak yer seviyesinin altında, yani havuz gibi. Yağmur yağdığında ne olacak? Berbat. Şu an buralar oynanmaz yani. O yüzden sadece yazın açık. Yazın da zaten gelmezsin buraya. Çünkü tepede 45 derece güneş var. Burada kayamazsın, oynayamazsın. Kışın gelsen yağmur çamur. Evet, o yüzden dünyada hiç oynanamayacak bir park. Sonunda çok düzgün bir salıncak ve kaydırak yan yana çıktı diyorum ama bakın abi şurada bir tabela var, ne diyor? Arılar diyor, dikkat diyor. Madem burada arı var, bu çocuk parkının burada ne işi var abi?
Seni hiç alakadar etmez.
<laughs> Geleyim burada arılar beni bal mı yapsın? Her yerimi soksunlar da ben öleyim mi? Onu mu istiyorsun yani? Arı varsa park yok. Park varsa arı yok, tamam mı? Al işte bak, arı varsa park yaparsan böyle oluyor abi. Sen şimdi buradan kimi kaydıracaksın?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hatta şurada arı uçarken fotoğrafını çekmişler ya. <laughs> Şu arı özellikle dikkatimi çekti. Ben burada kayamam abi, kaydırak iptal. Kumla oynama alanı yapmışlar. Çok güzel. Çocuklar gelecek böyle kumdan kale falan da. Abi bunlar ne? Çöp. Bunlar çöp. Tuğla falan var. 3 tane tuğla bir şey. Yani böyle bir kepçe falan olması gerekmiyor mu hani hidrolik gibi? Ben öyle biliyorum, öyle olması lazım. Ne yapacağız? Kum var. Burada 2 tane tuğla var. Ev mi yapalım yani? Sevmediğiniz birisi varsa hemen onu bu parka götürün. Bu kaydıraktan kaydırın. Sonrasında sevmediğiniz hiçbir insan olmayacak. Çünkü o insan muhtemelen olmayacak. Bir yerlerini kırmış olacak. Bu ne abi, bak buradan geldim kaydım. Aa dedim, bacaklarım saplandı. Kendime saplandı bacaklar. Bacaklar kırıldı, bana girdi şu an. Şimdi şöyle düşünmek istiyorum. Ağaçları bu kaydıraktan önce dikmişsinizdir herhalde. Çünkü ağaç dediğin öyle 2 günde boy atan bir şey değil. Abi madem ağaçlar orada vardı, bu kaydırağı oraya niye koydun? Tam tersini de düşünebiliriz. Madem orada kaydırak var, ucuna niye ağaç diktin? Her türlü 0 IQ bir hareket. Ben ne görüyorum ya? Abi bir tane salıncak var ve zincirle yere bağlanmış bu. Bayağı salıncak yere zincirlenmiş. Nasıl olacak şimdi bu? Ben nasıl sallanabilirim? Bir mantıklı düşünmeye çalışayım. Sallanamam ki. Sadece o ortadaki iki tane vidayı sökmem lazım. Madem böyle bir şey olacak, salıncağa kilit koyacaksınız, o zaman neden bunu yaptınız? Durduk yere demir israfı ya zincir israfı, plastik israfı. Sallanamayan bir salıncak. Salıncağa kilit vurmuşlar. Burası bir kaydırak ya. Kaydırak galiba kırılmış. <laughs> Kaydırak kendinden geçmiş. Normalde böyle vey vey diye eğimli olması lazım. Burada böyle vey aa oluyor. Kendimi Celal Şengör gibi hissettim. Onun şeyi vardı ya şöyle.
Evet, yani başında güzelce eğlenmeye başladık oley derken düşüyorsunuz. Kase kırılıyor, ondan sonra sonu hastanede bitiyor. Sanıyorum ki abi buradan kaymadın değil mi? <laughs> Çünkü buradan kaymış olamazsın ya. Bir şey diyeceğim, orada niye bir kaydırak var? Bayağı çatıdan mı, birinci kattan mı, pencereden bir yerden kaydırak başlıyor. Boru geliyor. Sonra havada bitiyor boru. Madem havada bitecek niye var? Madem bitmeyecek neden yine niye var? Neden oradan kaydırak var ya? Çok saçma. Dünyada kimsenin uymayacağı bir kural varsa işte o da budur. Abi bu oyun alanında koşmak yasak diyor. Ne olacak şimdi, çocuklar kaydıraktan kayıp böyle yavaş yavaş yürüyüp tekrar mı kaydırağa gidecekler? Öyle mi düşündün? <laughs> Yani parkta nasıl koşmak yasak olabilir? Koşulmayan bir park hayal edemiyorum şu an. Düşün bak ne kadar ucube oluyor. Çocukları böyle yavaş yavaş yürürken bir düşün ne kadar saçma oluyor. Tebrikler, çok güzel bir kural koymuşsunuz, kimse uymayacak. Karşınızda yıkılmadım ama ayakta da değilim salıncağı. Gördüğünüz gibi garibim salıncak bak artık son demlerini yaşıyor yani böyle. İşine geliyorsa kardeşim böyle yan yan sallanmak istiyorsan gel. Yoksa bizi hiç meşgul etme. Üzüldüm, salıncağa üzüldüm, çok kötü duruyor ya. İtalya'da mı bu acaba? Çok italik. <laughs> Nasıl şaka? Sanırım burada bir şeyler yanlış mı basılmış ya? Şimdi 3 tane katman var burada. Bu 3 katmanı da çevirerek buradaki resimleri mi birleştiriyoruz? Galiba öyle bir şey. Mesela şurada bir tane ayak görüyorum. Bunun şu horoza ait olması lazım. Horozun bedeni nerede? Ha, şu da bedeni. Tamam, bedenini bulduk ama o zaman şu kareler yan yana gelmiyor. Yuvarlakla da üçgen yan yana geliyor. Saçma da bir şey var burada ya. Çok çözemedim ama bir şey var gibi. Olmaya da bilir ama çok emin değilim şu an. Bu ne ya? <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Bu nasıl bir salıncak böyle armut gibi? Sanki gözümde şey canlandı. Obez bir salıncak var şu an karşımızda. Buna ne olmuş ya? Hayda, çok saçma abi, bu ne? Acaba böyle kase şeklinde oturma alanı vardı da o mu kırıldı? Salıncak dediğin iki tane zincir dümdüz gelir, böyle dikdörtgen şekilde olur kardeşim, böyle yamuk yumuk olmaz. Köpek parkı. Ne kadar da güzel bir köpek parkı ya. Köpeklerin rahat rahat koşturabileceği, eğlenebileceği bir park. Harika. Koş koşabilirsen ya. Bitmek bilmeyen bir arazi. Gerçekten sinirlerim bozuldu ya. Bir köpek sahibi olarak sinirlerim bozuldu. Bu nasıl köpek park? Bu ne bu? Bu ne oğlum, benim masam zaten bu kadar yani. Hayvancağız burada ne yapacak? Ben bunu buraya soksam, şekeri mesela götürsem buraya, hadi oyna desem şeker bana böyle bakar. Der ki kral görmüyor mu? Nereye koşayım yani? Hani şöyle şeker uzansa zaten bu kadar. Çok güzel bir köpek parkıymış. Lütfen bir daha olmasın.
Bir küfür ederim.
Oyun alanı nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle 50 metre giderseniz orada. Şimdi bak 50 metre gittin, nereye varıyorsun? Denize varıyorsun. <laughs> Demek ki burada bir park falan yok. Kara mizah mı? Ha? Şaka mı bu? Park diyorsun, orayı gösteriyorsun, orada deniz var. Park nerede oğlum o zaman? Madem park yok niye bu levhayı astın? Park vardı da okyanusların altında mı kaldı yani? Denizlerin altına mı düştü, ne oldu? Sular mı bastı parkı? Nerede bu park? Nerede bu insanlık? Seksek oynuyoruz ama 5. de ölüyoruz. Nasıl fikir?
<laughs> 5 yapan ölüyor arkadaşlar bak. 1, 2 tek ayak geldin. 3, 4 çift ayak. Sonra 5.ye tek ayak atladın. Oyun bitti. Bir gözünü bir açıyorum böyle. Michael Jackson orada konser veriyor. Nasıl fikir? <laughs> Çok iyi fikir. Abi 5'te düşüyoruz. Nasıl olacak bu? Şimdi bir şey diyeceğim bak. Bunu kim böyle rogar kapağı var muhtemelen orada ya da kanalizasyon kapağı. Bunu kim onun oraya çizdi? Ya başka yer mi yok abi? Belli ki o kapak bir gün kalkacak oradan ve oyun bak berbat oldu şu an. Dünyanın en işe yaramaz merdiveni ve en dik merdiveni de en saçma merdiveni de. Ben şimdi bu merdiveni böyle Everest'te tırmanır gibi çıktım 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 çıktım.
Buraya neden çıktım?
Ayrıca bir şey diyeceğim, bunun sonunda kaydırak olsa daha da kötü. Bu kadar eğimle kaydırak mı olur ya abi? Buradan kayılmaz, buradan düşülür. Kaydırak koyacak başka yer mi yok? Salıncağın demirine koymaya çalışmışsınız. Gerçekten çok dik, çok berbat, çok kötü. Bu ne ya? Çok ucube bu. Bu ne? Ben ne görüyorum şu an? Köpek mi bu? Borudan köpek gibi bir şey var. Böyle üçgende ağzı var. Tasması da var bunun. Bu ne oğlum? Çok saçma değil mi ya? Çok ucube. Ya bak ben şu an bu yaşta bunu gördüm, böyle baktım. Bunu bir tane çocuk görse nasıl bakacak bak şöyle. Küçük bir çocuk düşün orada. Anne diye bakacak. Şimdi gördüğünüz şey Obelix bir atlı karınca. Obelix'i bilenler vardır aramızda değil mi? Asterix Obelix'teki Obelix. Obelix'i çok güzel atlı karıncaya koymuşlar. Diyebilirsin ki tamam ne var bunda? Gayet de güzel bu. Ama öyle değil güzel kardeşim. <laughs> Obelix'in arkasında oturuyoruz. Ya ne kadar iğrenç bir görüntü bu. Bu ne? Neden Obelix böyle duruyor yani? <laughs> Çok ucube ya, çok kötü. Oğlum atlı karınca dedin karınca olur. Yok at olur pardon. At olur böyle sopa buradan böyle böyle tutunursun gidersin işte. Gerçekten bu Obelix'i buraya koymak kimin fikri ise daha da sen fikir üretme kardeşim. Sen ne olur başka bir fikir gerektirmeyen bir iş yap. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en berbat parklarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi şimdi bu kanalları da bekliyorum. Şu videolardan da devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.